Arkadaşlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da haftanın üçüncü günü kayıplar derinleşti. BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta seksen bir azalışla on bin dört yüz seksen altı puandan tamamladı arkadaşlar. yüz on altı milyarlık bir hacim söz konusu. Saat on beş yirmi beşte de Borsa İstanbul'a önemli bir şirketimiz doksan beş yılından beri Borsa İstanbul'da işlem gören bir şirket e, kamu aydınlatma platformuna bedel sermaye arttırımında bulunmak için başvuruda bulundu. Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmeleri Türkiye Anonim Şirketi'nden bahsediyoruz arkadaşlar. Bossa Ticaret bugün yüzde yüz oranında bedelsiz sermaye arttırımı için S-, e, yönetim kurulu kararı almış durumda. Evet. Gördüğünüz gibi bu arttırılacak altı yüz elli milyon liralık sermayenin tamamı sermaye düzeltme farklarından karşılanacak. Evet, borsanın en eski şirket, eski şirketlerinden birisi Bossa yüzde yüz oranında bedel sermaye artırım kararı aldı ve gün içinde baktığımızda hissenin bu haberden oldukça olumsuz etkilendiğini görüyoruz. yüzde yüz bedel sermaye arttırmalarının Bossa yüzde beş nokta yirmi dokuz günü negatif tamamladı arkadaşlar. on altı lira on kuruştan. Son beş günde de yüzde beş nokta yirmi dokuzluk bir kayıp söz konusu. Son bir ayda yüzde dokuzluk bir kayıp var Bossa Ticaret'te. Yılbaşından beri ise yüzde yüz yirmi iki değer kazanmış. Evet, yılbaşından beri biraz yatırımcıyı kurtarmış diyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.